Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda beraber sizlerle stres oyuncaklarımı puanlayacağım. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk stres oyuncağım bu şekilde. Stres çarkı hepimizin bildiği gibi. Ben bunu 2017'de ya da 2018'de açılan Beykoz'da açılan kitap fuarından, aynı zamanda oyuncak fuarından almıştım. Ben bunu genelde bu şekilde çeviriyorum çünkü çok iyi çeviremiyorum. Bir de tek elle şu an video çekiyorum bu yüzden. Bu pek hoşuma gitmiyor. Ben bunu pek sevmiyorum. Bu yüzden de 10'da 5 yani bu pek hoşuma gitmiyor. O zaman sıradakine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki stres oyuncağımız hepinizin bildiği gibi slime. Şöyle biraz oynayayım. Bu beraber karıştırdığımız slime. Kıvamı şu anlık çok iyi yani. Ben bunu buzdolabında bekletiyorum. Bu yüzden ilk çıkardığımda çok soğuk oluyor. Yarım saat falan beklemem gerekiyordu oynamak için. Bu yüzden bir puan kırdım. Onda 9. Onun dışında bence çok güzel. O zaman sıradakine geçelim. Arkadaşlar bu arada biraz hızlı davranıyor olabilirim. Çünkü hızlıca yani video çekmek istiyorum. Çok uzatmak istemiyorum. O zaman sıradaki bu. Bu da neyse sırtı oyuncağı. Dinleyin ve anlayın. Arkadaşlar bu şekilde çok güzel. Buna ben 10'da 8 veriyorum. Çünkü bundan daha güzelleri var ama bu da bence stres çarkından çok daha güzel. O zaman sıradakine geçelim. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki de squishy kalem. Bunu bana arkadaşım hediye etti. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Çok güzel squishy kalem istiyordum. Kalem şuradan da kalem olduğu anlaşılıyor. Evet arkadaşlar, ucu görüyorsunuz. Çok güzel, aşırı hoşuma gidiyor squishy'li falan. 10 üzerinden 10, çok güzel bence. Şimdi kapatalım. Hop. Evet, 10 üzerinden 10 verdim. Bu arada hediye eden arkadaşıma da çok teşekkür ederim. Arkadaşlar sıradaki bu, ben bunu kendim yaptım. Şöyle çok güzel. Bu en sevdiğim. Bunu nasıl yaptım? Buzdolabı poşeti aldım. İçine biraz sabun koydum. Bu TikTok'ta falan tarifi var bunun. Yani YouTube'da da olabilir. Tarifi var, yapabilirsiniz. Ama ben biraz acemi olduğum için kötü oldu ve içinde hava kaldı. O yüzden patlama şansı var. Bu yüzden ben küçük küçük adımlarla oynuyorum. Ama siz tarifini izleyip yapın. Ben direkt aklımdan yaptım.
Tarifini işleyip yapın ki içinde hava kalmasın. İçinde hava kalmazsa patlama şansı da yok demektir. O zaman buna puanımı veriyorum. En sevdiğim dedim, bu için anlamışsınızdır. 10 üzerinden 100. Şaka yaptım. 10 tabii ki de 100 veremem. Çok güzel ama aşırı iyi ya. Şuna bakın ya. Bu çok güzel. Yalnız şuraya toka. Bu benim saçım büyük, o yüzden küçük tokalar bana olmuyor. O yüzden bu tokayı seçtim. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. <laughs> Bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu like atmayı ve diğer videolarımı da izleyip like atmayı unutmayın. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Videoyu bari rahatlatıcı bir şeyle bitireyim. Görüşürüz. Bay bay.